Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yirmi üç Nisan özel e, şey yapıyoruz. F C Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar, Beckenbauer olma, olma mücadelesi oynuyorum. Görev modunda. yüz dörtlük Beckenbauer. Ben de önceden Maradona da vardı. Aynı mücadele türünden. Ama Ee, şey ben bunu da almak istedim ve sizden almak istedim. Öncekini bir arkadaşımdan birlikte almıştım. Arkadaşıma da öğretmiştim nasıl oynanacağını. Ondan dolayı beni izleyerek nasıl taktik kazanılır, nasıl oynanır beni izleyerek öğrenebilirsiniz. İyi seyirler. Of ya. <sighs> Ya of. Demiştim. Bu arada size kadromu göstereyim. Kadrom böyle. Ama Ronaldinho'yu oynatmak istiyorum. Otomatik kur dediğimde Madea geliyor. Umarım Beckenbauer sol kanattır da şey olur. Güzel olur. Bakayım hemen. C B'ymiş. Bakarız. Kullanırız yani. Sıkıntı yok. Ay ay. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun bu arada. Hadi bakalım. Taht.
Neresi offside? Hop, faul. Penaltı. Hayır. Ondan. Maradona baba. Maradona. Maradona. Çok uzun süre yapmak, söylemek istemiyorum ama şey, çünkü bazen çok uzun sürüyor ve zor oluyor benim için yüklemesi. Dani Raba aldı topu, çalmana attı. Faul. Rich. Rich. Aldı topu Şanta. Şanaka. Fremont topu kesti. Rich. Gol. Müthiş bir gol. Bence ne yapması gerektiğini önceden biliyordu. Subeda. E, Subeda. Oh, hayır. Gol fırsatı kaçtı. Anderson. Rich. Al, verdi topu Tella. Tella. Velon Trader. Tuttu topu, vurdu ama maç sonu geldi. Uzatmalar. Uzatmalar oynanacak. Aldı topu Dani Raba. Dani Raba. Verdi topu Maradona. Maradona. Al, kaptı, aldı topu geri. Verdi Tony Dar, da, Dani Raba'ya. Dani Raba.
Sissoko verdi topu Maradona. Maradona verdi topu Eusebio. Eusebio top kornerde. Pires kullanacak korneri. Anderson'a verdi. Sigo. Singo kaptırıyor ve korner. Korneri yine Pires kullanacak. Sissoko kaptırıyor topu. Pires çabası boş yana. Top taçı çıkıyor. Milardic kullanacak. Uzatmalar. Leverkusen kullanıyor. Sissoko Tella'ya verdi. Singo Dani Raba çabaları sonucunda topu kapıyor. Sissoko. Dani Raba. Dani Raba koşuyor. Pas verdi Eusebio. Eusebio Tah'ı geçiyor. Tah'ı geçiyor. Tah'tan müthiş Eusebedo'dan müthiş çalım ama Şaka geri alıyor topu. Freeman aldı topu. Uzatmalar bitiyor. Penaltılar. Ronaldinho takımı büyük ihtimalle kaybediyor. Ronaldinho takımı maalesef ki ama maalesef ki kaybediyor.
Zor iş abi ya. Esubido'da. Tüm iş Esubido'da. Son penaltılar. Son penaltılar. Barcelona, daha doğrusu tam adıyla Ronaldinho takımı yetişmeye çalışıyor ama maalesef ki kaybediyorlar. Arkadaşlar ben gideyim, hadi bay bay.